Merhabalar arkadaşlar, ben İrem. Bugün katılarda da sesin iletildiği ile ilgili bir ses deneyi yapacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Öncelikle bardakları deliyoruz. Tam ortadan olacak şekilde kürdanımızla deliyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şöyle deldik. Biraz şöyle şöyle yapıyoruz ki açılsın. Evet. Bu böyle. Öbür bardağımızı da öyle yapıyoruz. Tam ortasından. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar deldik. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şu da şöyle. Bunu da deldik. Şimdi de ipi geçireceğiz. Tutup kürdan yardımıyla ipi içinden geçiriyoruz. Şöyle. Şimdi alttan da alacağız arkadaşlar. Şunu şöyle çıkarıyoruz. Fazla uzun olduysa şöyle yapabilirsiniz. Şu şöyle arkadaşlar. Öbür bardağımıza da aynı şeyi yapıyoruz. Bu da böyle arkadaşlar. Bardaklar şöyle. Şöyle. Şimdi kürdanımızı tam ortadan ikiye bölüyoruz. Böldük. Böldük arkadaşlar. Şimdi de bunların uçlarına kürdanları bağlıyoruz. İlk bardağımıza bağlayalım. Şöyle düğüm atıyoruz. Arkadaşlar şöyle düğümümüzü attık. Alttan çekiyoruz. Alttan çektik böyle arkadaşlar. Öbür bardağımıza da aynı şeyi uygulayalım. Şurada böyle. Arkadaşlar bardağımız hazır. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi konuşmalar. Merhaba arkadaşlar. Kardeşimle benim aramda 15 metrelik bir mesafe var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kurduğumuz düzenekte haberleşmeye çalışacağız. Ben kısık sesle kardeşime bir şey söyleyeceğim ve o da bana tekrarını söyleyecek. Kardeşim bana kısık sesle bir şey söyleyecek ve ben de ona tekrarını söyleyeceğim. Ve bu kurduğumuz düzenekle haberleşmeyi sağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi deneyimizin uygulamasına geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi ben kardeşime bir şey diyeceğim. O da bana tekrardan aynısını diyecek. Ne dedi?
Çiçekler güzeldir. Evet, şimdi sen bana bir şey söyle. Efendim? Meyveler güzeldir. Evet, şimdi ben kardeşime bir şey diyeceğim. Çocuklar eğlenceli. Çocuklar eğlenceli. Anlamıyor musun? Hadi bir daha söyleyeceğim. Çiçekler ve böcekler. Çiçek ve böcek.
Çiçek ve böcek.
Evet, şimdi sen bana bir şey söyle. Biraz sesli söyle. <laughs> Abla bugün çok güzel olmuşsun. Evet arkadaşlar, deneyimizin uygulaması da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.